Merhaba çocuklar, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Evet, bugün sizinle güzel bir şey yapacağız şimdi. Cetvelimizi kullanarak ağaç şeklinde böyle uzun bir boyumuzu ölçecek bir şey yapacağız şimdi sizinle birlikte. Öncelikle ne yapıyoruz? Böyle uzun bir kağıt aldım. Hatta bu müsvedde. Arkası dolu bunun. Ben onu kullanıyorum. Sonra cetvelimi aldım. Kenarlarından ölçtüm. onar santim aralıklarla ölçtüm ve yazdım. Burada gördüğünüz gibi on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüz dedik. yüz santimetrelik bir boy ölçme şeyi yaptık sizinle birlikte. Ne yapıyorum? Şimdi ben dedim ki ne yapacağımı önceden planlamalıyım dedim. Bir müsvedde kağıt aldım. Ona ne yapacağımı kabataslak bir çizdim. Mesela dedim ki şurada bir zemini olsun dedim. Sonra ağaç olsun. Ağacın üzerinde işte kuşlar olsun, maymun olabilir. Gittim böyle kullandığım eski e, hani atmaya yakın böyle kitaplarımız olabilir, boyama kitaplarımız olabilir. Onlardan böyle güzel resimler buldum. Bakın kestim onları. Şimdi bu güzelim şeyimize yapıştıracağım bunları ben. Daha önceden yaptığımız etkinlikleri de kullanabilirsiniz. Mesela burada bir tırtılım var. Bu tırtılımı da yapıştırmayı düşünüyorum. Bakalım güzel, kabarık, değişik bir şeyimiz, boy cetvelimiz olacak bizim. Hadi gelin başlayalım beraber. Şimdi cetvelimi ölçtüm. Cetvelimi kenara koyuyorum. Pastel boyamı alıp alt zeminimi yapmaya başlıyorum. Evet, nasıl yapalım? Şunu şöyle sizler de rahatlıkla görün. Şöyle kocaman bir zemin yapıyorum. Bu zeminin içine hangi mevsimi istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben biraz baharı andıracağım. Yeni çiçekler de açabilir, yaprakları da dökebiliriz. O an içimizden ne geliyorsa duvarımızda, odamızda ne görmek istiyorsak onu yapabiliriz. Hemen şöyle sizi çok bekletmeden hızlı hızlı yapıyorum.
Evet, bunu yaptık. Şimdi ağacımın kabataslak çizimini yapacağım. Bayağı büyük bir ağaç olduğu için adım adım ilerleyeceğim. Taslağımı önümde dursun istiyorum ki rahat çizebileyim. Şimdi ne yapmışım? Alt tarafını geniş çizmişim. Evet. Kameramızı da kaydıralım. Ağacımız gitgide küçülecek. Yaprakları dökülmüş. İnce bir ağaç olacak. Boyayınca daha güzel şekil alabilir. Evet, ağacımızı da boyayalım. Hatta ağaçta gördüyseniz eğer boyadıktan sonra mesela ağacın şöyle yuvarlak halkaları vardır. Hiç dikkatinizi çekti mi? Onları da ekleyebiliriz. Hemen hıza saralım. Evet, hıza sardık, komple bitirdik. Şimdi şöyle birkaç tane ağacımızın şuralarına ağaç olduğunu birazcık daha belli edelim. Evet. Güzel oldu bence. Şimdi ne yapmışım? Bakın planlamamda dallar yapmışım. Hemen o dalları çıkartıyorum. Bir tanesi şuradan şöyle ağaçtan gelsin. Hı hı. Düz de yapabiliriz. Düz çıkmış da olabilir. Hı hı. Bir tane de buradan çıkaralım. Hatta burada mı olsun? Birazcık daha yukarıda mı olsun? Hatta iki tane yapalım. Böyle bir tane kuş yuvası yapalım. Hı hı. Sonra bunu renklendirelim. Bir tane dal şuradan çıkaralım. Şöyle kalın gelip incelebilir de. Sonra bir tane de şuradan yapalım. Yine istersek eklemelerimizi yapabiliriz. Şimdi ne yapıyoruz? Artık yapıştırma kısmına geçelim. Hatta şuraya da bir tane kuş yuvası ekleyelim.
Çok güzel oldu. Şimdi taslağımızı kaldırabiliriz. Bunun işimiz bitti. Taslak bize yardımcı oluyor. Unuttuklarımızı hatırlatıyor. Şimdi hayvanlarımı alayım. Mesela tırtılım nerede yürüsün? Ağaca çıkıyor olsun mu? Şöyle yapalım, size göstereyim. Tırtılımı ağaca çıkarmak istiyorum. Tırtılım şurada ağaca tırmanıyor olsun. Sonra penguen bu mevsim uygun değil ama bakarız. Belki koyarız. Canımız ister. Şuraya bir tane leyleğimizi koyalım. Leylek gelmiş burada ziyarete. Uçurtmalar uçurabiliriz. Sonra buna ip ekleriz. Yere bir çocuk yapabiliriz. Uçurabiliriz. Kuşlarım var. Kuşlarımı şuralara uçuş yapabilirim. Kondurabilirim. Hı hı. Hatta yuvalarımız da var burada. Şuraya bir yuva konduralım. Bir leyleği de buraya koyabiliriz. Leylek yuvası olsun. Hı hı. Bir sürü kuş kestim. Kuşları uçurabiliriz de illa ağaca konacaklar diye bir şey de yok. Bir tanesi uçsun mesela. Arım var. Çiçek yapalım mesela. Çiçeklerden pastel boyalardan hemen bir çiçek yapalım buraya. Arıyı ona konduralım. Hı hı. Arı çiçeğin yanına gelmiş polen için. Mesela bunu da farklılık olsun diye sevenler olabilir. Burada gezebilir bu hayvan da, değil mi? Hı hı. Yürüsün kaplanımız da. Kelebeğimiz var. Kelebekleri uçurabiliriz.
Hadi hızlandıralım, bütün hayvanlarımızı koyalım. Evet, hayvanlarımızı hep yapıştırdık. Benim çocuklarımla birlikte kestiklerimden dolayı kes, beraber kestik onlarla. Dediler ki öğretmenim bunu da koy, bu da çok güzel bir resim dediler. Ben de dayanamadım, hemen bunu da koydum. Çok güzel bir resim. Hatta bunu devam ettirebiliriz. Bakın resmin devamından kalbi de koydum. Çocuklarımın bana verdiği kalp. Bakın resmin devam ettiriyorum. Bu şekilde de resimler yapabilirsiniz eğer. Bakın buradan da geliyor. Şuraları da yeşillik, mavilik ekleyerek resmimizi tamamlayabiliriz. Mesela gölün devamını yapabiliriz. Kahverengi var. Şurada hemen şu hattı devam ettirebilirim. Bakın gördünüz mü, resim devam ediyor. Hatta şurada çalılıklar var değil mi? Biraz daha koyu yeşil kullanarak şöyle otlarımız var. Bir tane resim alıp sizin hayal gücünüze yardımcı olur. Çok güzel şeyler çıkarabilirsiniz. Bakın burada da aynı şekilde resmi tamamlayabiliriz. Tamamen istediğiniz şeye bağlı. Şimdi diyorum ki rakamları yazalım. Şurada on var. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve de yüz. Evet, boy cetvelimiz hazır. İstediğimiz gibi tasarladık, ürettik. Sizler de böyle güzel şeyler yapabilirsiniz. Hatta şimdi size son bir tane daha bir şey yapayım. Şuraya bulutlar ekleyebilirsiniz. Gördünüz mü? Güneşler ekleyebilirsiniz.
Güneş şöyle biraz arkadan bize kocaman bir gülümseme yapıyormuş. Kocaman bir güneş çizebiliriz. Güneşi yakından görebiliriz. Evet, gayet güzel oldu. Kulübelerimizi de boyayalım. Evet çocuklar, sizler de istediğiniz gibi tasarlayıp yapabilirsiniz. Ben biraz bahar havasını andıran şeyler yaptım. Şimdi şöyle de yapraklar çıkıyormuş gibi küçük küçük şeyler ekleyebilirim. Yeşillikler. Sizler de gönlünüzün istediği gibi eklemeler yapabilirsiniz. Ayrılmadan önce size soru sorayım. Düşünerek kapatalım. Şimdi diyorum ki ellerimiz ve evimiz kirlenirken ormanlar niçin tertemiz? Onları kim temizliyor acaba? Evet, sizi düşüncelerle bırakıyorum. Benimle birlikte olduğunuz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.